Baban otuz beş yaşında ev yaptı. Sen otuz beş yaşında kirada oturuyorsun. Aynı çaba, farklı ekonomi. Geri kalmadın. Sadece oyun zorlaştı. O zamanlar tek sabit iş, ev, araba ve emeklilik planıydı. Bugün tek sabit iş, kira, faturalar ve belki biraz birikim. Oyunun kuralları değişti. bin dokuz yüz seksenlerde bir ev, yıllık maaşın üç dört katıydı. iki bin yirmilerde aynı ev sekiz on iki katı. Matematik yalan söylemez. Bugün yük çok daha ağır. Ama şunu unutma. Kendi yolunu babanınkiyle kıyaslama. O tek bir kulvarda koştu. Sen daha zor, duvarları daha yüksek bir kulvardasın. Oynadığın oyunu anlaman gerekiyor. Kendini hırpalamayı bırak. Sen başarısız değilsin. Dünya zorlaştı. Şimdi sorumluluğun uyum sağlamak, daha akıllıca oynamak, daha büyük oynamak. Baban otuz beş yaşında ev yaptı. Sen belki kırkında imparatorluğunu kuracaksın. Farklı zaman çizelgeleri, farklı zorluklar. Ama tek bir gerçek var. Kazananlar uyum sağlar. Kaybedenler şikayet eder. Bugün servet inşa etmek için gerekenler birden fazla gelir kaynağı, işinin ötesinde kazandıran beceriler, yatırımı erken öğrenmek ve harcamada disiplin. Sadece hayatta kalmak yetmez, kaldıraç kullanman gerekiyor.